Gel bana cümleleri sevdir yeniden. Senden başkasına yazamayayım. İstersen perdeleri sen seç. Asması benden. Nevresim takımına falan karışmam ben. Karışmak istediğim tek şey senin hayallerin. Bana hayallerin içinde yer ver. Bilirim. Geniştir hayal dünyam ve ben sığacak kadar küçüğüm. Sana emanet olsun kalbim, ruhum, gülüşüm. Gitmek kolay olandır. Belki de en zor olandır gitmek. Severken kalmak nedir bilir misin? Severken kalmak, çok sevdiğim bir cümlenin kitabın iki satırının tireli bir şekilde bölünmesidir. Cümlenin tüm havasının kaybolması gibidir. Kalmak gideni izlemektir. Gitmek, kalanı çoğu zaman görmezden gelmektir. Gitmek yaşananları, yaşanamayanları, kurulan düşleri, tutkuları, öpüşleri, sevişleri çöpe atmaktır. Belki de gitmek sadece gitmektir. Altı harfli bir sondur hepsi. Kalmak da altı harflidir ama gitmekle kalmak arasında başka bir benzerlik bulamazsın. Kalan mı her şeyi göze almıştır, yoksa giden mi? Yoksa her ikisi de mi? Kalmak ne pahasına olursa olsun kabul etmektir. Gitmek, sen ne yaparsan yap, ben gideceğim demektir. Şimdi sorsana kendine, kim daha çok seviyor? Gitmek başkalarına karışmaktır. Kalmak kendine bile karışamamaktır. Kim daha çaresiz? Kim daha umutsuz? Kimin gözyaşları daha masum? Arkandan baktın mı sen hiç? Bakamazsın değil mi? Sen kendi gidişini seyrettin mi hiç? Seyredemezsin ki. Peki beni anlayabilir misin? Anlayamazsın. Ben senin arkandan baktım. Belki dönersin diye. Belki son bir kez olsun gülüşlerini, gamzelerini görürüm diye. İşte kimse bundan daha çok sevemez seni. Kalmadığın yerde, gittiğin yerde, hiçbir yerdeyim. Ve ben neyim? Bugün neredeyim, neyin içindeyim bilmiyorum.